İddaatahmin2.com sitesinin resmi kanalına hoş geldiniz. 16 Mayıs 2020 tarihli günün kuponlarını sizlerle paylaşıyoruz. Uzman yazarlarımız, yaptıkları analizler sonucu, sizlere bu kuponu çıkarttı. Herkese bol şanslar. İlk kupon. Dortmund, Schalke. Maç sonucu, 1. Oran, 1.54. Frankfurt, Gladbach. Toplam gol sayısı, 2.5 üst. Oran, 1.71. Leipzig, Freiburg. Maç sonucu, 1. Oran, 1.32. Toplam oran, 3.48. İkinci kupon. Bochum, Heidenheim. Toplam gol sayısı, 2.5 üst. Oran, 1.83. Bate Borisov, Slask. Maç sonucu, 1. Oran, 1.27. Soligorsk, Slavia Mozyr. Maç sonucu, 1. Oran, 1.37. Toplam oran, 3.18. Üçüncü kupon. Hoffenheim, Hertha Berlin. Maç sonucu, 1. Oran, 2.19. Borussia Dortmund, Schalke 04. Toplam gol sayısı, 2.5 üst. Oran, 1.65. Toplam oran, 3.61. Sizler de, yorumlarınızı mutlaka bizlerle paylaşın. Her türlü önerilerinizi de paylaşabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bol şanslar. Bu videolarda ilginizi çekebilir.